Evet, Kırşehir'deyiz. Neşet Ertaş'ın memleketi. Ee, bugün Neşet Ertaş'la, Ahi Evran'la, Ahilik'le ilgili bilgi almak için Kırşehir'i dolaşacağız. Hadi bakalım. Kırşehir gezimiz devam ediyor. Ahi Evran Veli'nin e, külliyesindeyiz. E, az, az sonra görüntülerini göreceğiniz camisi ve türbesini sizi görüntülerle baş başa bırakıyorum.
Selam olsun Ahi Evran yurdundan, Kırşehir'den yarenlere merhaba. Dert alıp da dertlilerin derdinden, muhabbetle saranlara merhaba. Muhabbetle saranlara merhaba. Birlik, beraberlik, kardeşlik ili, Hünkar Hacı Bektaş, Yunus'un yolu, Aşık Paşa ile Türkçedir dili. Horasan'dan erenlere merhaba. Horasan'dan erenlere merhaba.
Ahi Evran e, Güney Azerbaycan Hoy kasabasında bin yüz yetmiş birde doğuyor. Fahrettin Razi'den tefsir dersi alıyor. Ahmet Yesevi'nin öğrencilerinden tasavvuf dersi alıyor. Maveraünnehir'de on beş yıl bir üniversite, medrese tahsilinden sonra Bağdat'a gidiyor hac yolculuğu için. Bağdat'ta Fütüvvet Teşkilatı ile tanışıyor.
Hı hı.
Gençlik ve Hayır Teşkilatı. Şeyi, Ahi Evran'ı ve kayınpederi Kirmani'yi Anadolu'ya gönderiyor. Anadolu
Orada birlikte mi kuruyorlar Ahi Teşkilatı'nı yoksa daha önceden var mı?
e, daha önceden yok.
Daha önce onların birlikte kurdukları
Da, evet. Gel, geliyorlar. Ee, önce Kayseri'ye geliyor. Kayseri'de ilk e, esnaf çarşısını kuruyor. Ve ahilerin başı oluyor. Kırşehir'e geliyor. Kırşehir'de az önce dışarıda panoda olan o zamanki yaşayan halacı, kalaycı, demirci, hasırcı gibi o sıkı esnafın başı oluyor.
otuz iki tane meslek. Hı hı.
Hatta yılanın zehirinden panzehir yaptığı için de doktorların da piri, şiir yazdığı için şairlerin de piri.
Evet.
Gündüzleri esnafı eğitiyor. Esnaf aldatıcıysa veya kalitesiz mal üretmişse pabucunu dama atıyor. Esnaftan engelliyor. Geceleri de burası zaviye. Burada fütüvetname, Sühreverdi'nin fütüvetname dersi görülüyor. Şu karşı kısım çilehane, burası yemekhane, bu tarafta sohbet yeri
Osmanlı'nın kuruluşunda da e, Ahi Evran'ın e, yardımı çok fazla sanırım.
var. Evet. Tabii oraya biraz sonra geleceğim.
Şeyh Edebali'nin, evet.
Ee, ahilikte e, akıl, ahlak, bilim ve çalışma çok önemli.
Evet.
Hem tasavvuf var, hem akıl ve ahlak ve bilim var, hem de esnaf teşkilatı var. E, ahilikte gözün, üçlü bir sacayağı var.
Üçlü bir sac ayağı diyelim.
Gözün, dilin ve belin günaha karşı kapalı olması lazım. Sofranın, elin, kapının açık cömert olmak lazım. Ahilikte çırak kalfa olurken, kalfa usta olurken şet kuşatma törenleri var. Bir mamul imal ediyor. Şiit başı, ketuda ve Ahi Şeyhi beğenirse çırak kalfa oluyor, kalfa usta oluyor.
E, ahiliğin e, özü az önce de söylediğiniz gibi diline, beline, e, eline sahip çıkacak ahlaki ve kültürel olarak e, ahlaklı bir ti- şey ticari kurum.
Eline, evet, evet. Evet. Kurum. Ee, Hacı Bektaş'ın dediği gibi de bayanlar için de eşine, işine ve aşına sahip ol var.
Evet.
Ee, ahi,
Peki günümüzde bunun bir e, şeyi var mı? Ahi Evran Teşkilatı'nın e, Devamı gibi bir durum söz konusu mu?
İşte ahilikle ilgili derneğimiz var. Bu az önce gezdiğiniz Zanaatkar Çarşısı'nda biz orada belediye çok cüzi miktarda verdi el sanatları yapanlara.
Evet.
Orada el sanatları yapıyorlar. Bizim de bakanlık da onlara zanaatkar belgesi veriyor.
Hı hı.
Onlar da fuarlara falan rahat gidiyorlar.
Ya diğer illerde de bu şey yapalım, yani bu ahlakı devam ettirmek için bu esnaf sanatkarlar odasında falan bununla ilgili şeyler yapılıyor mu?
Zaten Konya'da
Bilgilendirme.
yapılıyor. Şu an benim odamda gör, gördüğünüz ama e, esnaf teşkilat, esnaf odalarının e, şet kuşatma şey ekibi var.
Oh.
E, şet kuşatma e, merasimi yapıyorlar.
Halen devam ediyor yani.
Halen devam ediyor.
Ahi.
Başka illere de gönderiyorlar. E, evet, ahiliğe girmek için Müslüman olmak gerekiyor. Büyücü olmayacaksınız. Sihirbaz olmayacaksınız. Büyük günah işlemeyeceksiniz. Bir de ahi şeyhi yedi yüz kırk tane adabı yaşaması lazım. Ahi çırağı yüz yirmi dört tane adabı yaşaması lazım. Biraz toparlayacak olursak, ahilik Selçuklu ve Osmanlı zamanında bugünkü esnaf odasının, ticaret odasının, kooperatiflerin, sendikaların, vakıfların, T S'nin, toplam kalitenin ve Osmanlı'nın yapmış olduğu bütün işleri ahi e, birlikleri yapmışlar. Selçuklu'yu ve Osmanlı'yı da cihan devleti haline getirmişler ve böyle.
Biraz da Kırşehir'i gezdirelim. Burası Şehitler Ağacı. Üzerinde şehitlerimizin künyesi bulunuyor. İçişleri Bakanlığı tarafından oluşturulmuş bir ağaç. Hemen yan tarafında da Kurtuluş Savaşı'nda mücadele eden kadın Adile Onbaşı, Naciye Hanım, Şerife Bacı, Halime Çavuş, Nezahat Onbaşı.
Kahve çok güzelmiş bu arada.
Ana vatanımsın, baba yurdumsun. Ozanlar diyarı şirin Kırşehir.
Sandık.
Uzak kaldım gurbet elde derdimsin. Hasretin bağrımda derin Kırşehir.
Merhabalar hocam. Oy. <laughs> Kendisi sandım. <laughs> Burası Neşet Ertaş Odası.
Hasretin bağrımda derin Kırşehir.
Burası Neşet Ertaş Gönül Sultanları Kültür Evi.
Kültür Evi.
Evet.
Ee, bize kendinizden bahsedebilir misiniz?
Ben şey, anlatım yapacağım değil mi ben sonra?
Evet.
Eyüp Temur Kültür Turizm İl Müdürü Yardımcısı. Neşet Ertaş Gönül Sultanları Kültür Evi.
Evet.
Burada daha önce burası vali konağıydı. Burayı Vali Bey Milli Eğitim'e verdi. Bahçesine beş tane okul yapıldı. Burası Neşet Ertaş Gönül Sultanları Kültür Evi oldu. Bir odamızda evliyalarımız var. Bir odamızda ozanlarımız var. Bu odamız Neşet Ertaş odası. Üst taraf, üstte iki tane e, haritamız var.
Hı hı.
E, ne kadar Müslüman ve Türk erenler, aşık, şair varsa onları gösteriyor. Bir tarafta müzik aletlerini gösteriyor. E, salon kısmından bizim atalarımızın kullandığı müzik aletleri var.
Evet.
Böylece bir e, format oluşturuldu. Neşet Ertaş.
Hoş geldiniz efendim.
Şu garip halimden bilen şiveli nazlım, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen, neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen, neredesin sen?
Ben ağlarsam ağlayıp gülersem güler, bütün dertlerimi anlayıp gönlümü biler. Sanki kalbimi bilerek yüzüme güler. Gönlüm hep seni arar. Anam ağlar başucumda oturur. Derdim elli iken yüze yetirir. Bu dert beni yiye yiye bitirir. El çek tabip, el çek benim yaramdan.